Adriano. Bir ara pas versen olsun. Lan kalem vursa bana pas ver. Ben ara pas ver. Ayağını Ama kaleci de şaşırdı.
Yerlerden bir köpek geliyor izliyorsunuz sayın seyirciler. İyi izliyorsunuz pozisyonu.
Tam bir hav havla geldi.
İyi izliyorsunuz. Yara. Yara geliyor. Yara. Yara. Müthiş.
Kaleci neye uğradığını şaşırdı.
Diye Yarra'yı gösterdi. He. Abi çok pis uzak ya. Tamam tamam. Mal mal mal.
Gözünden kaydı geçerse. Kim o salak acaba? Kim o?
İşte bu.
Geldi.
Ferdinand müthiş.
Ne yapıyor bu kaleci?
Kendi kalesine.
Tutmaya mı çabalıyordu? Salak. Bak bak bak. Geliyor. Geliyor. Müthiş bir vuruş.
Zıplamıyor da Allahsız kitapsızlar ya. Taha topu sürüyor. Muhteşem sürüyor. Taha. Evra'nın kardeşlerine ev alacakmış bu golü atarsa. Taha. Taha gidiyor. Taha. Vurdu. Ve tam doksan İlmaz Efe. Gerçekten müthiş. Evet, topun başında Henry topa geldi. Julio Cesar müthiş. Bir daha Henry'nin önünde mi kalacağız?
Ayağında uçan
Evet. Uçan kafa bir daha el uzuyor ve korner.
dışarı çıkıyor.